Arkadaşlar merhabalar, ben Seren Hoca. Üçgende Öklit teoremleri ile geometri kampımıza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Öklit demek dik üçgende dik köşeden hipotenüse dik indirilmişse arkadaşlar h kare eşittir h kare eşittir P çarpı K bağıntım var. Onu yazdım. Daha sonra arkadaşlar C kare, yani soldakinden başlıyorsanız C kare eşittir yakındaki kenar P çarpı P artı K. B kare eşittir K çarpı K artı P. Ve arkadaşlar üçgendeki alandan, yani A çarpı H bölü 2 de alandır. B çarpı C bölü 2 de alandır. O halde A çarpı H, B çarpı C bağıntıları vardır. Bu bağıntıların hepsine ben Öklit teoremi diyorum arkadaşlar. Şimdi bunlarla alakalı sorularımıza bakalım beraber. Şimdi dikkat edin, hipotenüse ne yapılmış arkadaşlar? Dik üçgende dik köşeden hipotenüse dik indirilmiş. O halde 6'nın karesi eşittir 3 çarpı x diyeceksiniz. Yani 36 3 çarpı x, x dediğim şey 12 olarak karşımıza çıkacak. Bir diğer örneğimiz ikinci örnek. Bakın arkadaşlar x kare eşittir yakın olan kenar ve tamamı. Yani x kare eşittir 2 çarpı 8, x kare eşittir 16, x eşittir 4 olarak karşımıza çıkacak. Bir diğer örneğimiz üçüncü örnek arkadaşlar. Bakın 6, 8, 10 üçgenimiz var ve az önce ne demiştik? A çarpı h yani 10 çarpı x dik kenarların çarpımına eşit. Yani 6 çarpı 8, x dediğim 48 bölü 10. Yani arkadaşlar ondalık şeklinde yazmak istersek 4,8'dir diyeceğiz. Bir diğer örneğimiz dördüncü örnek. Dördüncü örnekte EBD üçgenine bakarsanız dik üçgende dik köşeden hipotenüse dik inmiş. Yani 4'ün karesi 2 çarpı HD diyelim arkadaşlar. 16 eşittir 2HD. Yani HD 8 olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra büyük üçgende yani A, B, C üçgeninde buradaki 2 artı 4'ten 6'nın karesi eşittir 2 çarpı 8 artı x diyeceğiz. 36 eşittir 2 çarpı 8 artı x. 2 ile neyi çarparsanız 36? 18. 8 artı x 18 ise x dediğim 10 gelecektir.
Bir diğer sorumuz 5. soru. Burada da arkadaşlar eğer ki yan şekilde bakarsanız bakın öncelikle A, B, D üçgenine bakalım. Çizdim sizler için. Dikten dikinmiş, onu da gördüm. Yani BE'nin karesi eşittir 4 çarpı 9 diyelim. BE 36'nın karekökünden 6 geldi. Daha sonra ABC üçgeninde dikten dikinmiş. Yani 4'ün karesi eşittir 6 çarpı x olacaktır. 16 eşittir 6x. Her tarafı da 6'ya böldüğünüzde x 16 bölü 6, 2 ile sadeleştirirseniz 8 bölü 3 olarak karşımıza çıkar. Bir diğer örneğimiz arkadaşlarım 6. örnek. Bakın arkadaşlar 4'e 1 demiş. Şuradaki diki unutmuşum. Soruda verilmiş dik. Haberiniz olsun, biz yazmıyoruz. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz şurada bir dik var. Dikten dikinmiş. Yani ED'nin karesi 1 çarpı 4. Yani ED'nin karesi 4. O halde ED 2 olarak geldi. Şurada ben size kısa yol ne demiştim? A 2A A kök 5. Yani kök 5. 2 4. Burası da 2 kök 5. Dikten dikinmiş. Yani arkadaşlar AD'nin karesi. O halde 2 kök 5'in karesi kök 5 çarpı x'tir. Yani 2 kök 5 çarpı 2 kök 5 karesi olduğu için kök 5 çarpı x, kök 5'ler gitti. X dediğim 2 kere 2'den 4 kök 5 olarak karşımıza çıkacaktır. Bir diğer örneğimiz 7. örnek arkadaşlarım. 7. örnekte dikkatli bakarsanız ikizkenar üçgen ve 16 var. İkizkenar üçgende attığım dik tabanı iki eşit parçaya ayırırdı. Yani arkadaşlar 8 8. Şimdi burada bu indirdiğim, buraya da h dersek AH'ın karesi eşittir 8 çarpı 16. Yani arkadaşlarım AH 8 çarpı 8'den 8 diye çıktı. Bunun içinde 2 kaldı. Burası 8 kök 2. Burada Pisagor yapacak olursak x kare eşittir 8'in karesi 64. 8 kök 2'nin karesi 64 çarpı 2'den 128. O halde x kare eşittir 12. Elde var 1 192. 192 de arkadaşlar 64 çarpı 3'tür. Yani 64 8 diye çıkar. 3 kalır. O halde x değerimiz 8 kök 3'tür diyebilirsiniz. Sıra 8. örneğimizde. Evet arkadaşlar, ikizkenar üçgen var. Bir kez daha söylüyorum. İkizkenar üçgende attığım dik tabanı iki eşit parçaya bölecektir. Onu iki eşit parçaya 5 5 böler. Yani tamamı 5. Burası 4. Burası da arkadaşlar 5 olarak geldi. Burada x var arkadaşlar, dikten dikinmiş. Ne yaparsınız? X kare eşittir 4 çarpı 9 dersiniz.
Ya da direkt 5 5 burasına 5 dersin, 10'a bile gerek yok arkadaşlar. 5'in karesi artı 4'ün karesi x kare 25 artı 16'dan 41 x kök 41 olarak karşımıza çıkar. 9. örneğimizde sıra. 9. örneğimde A, B, C, D kare demiş. O zaman burası 13 ise 13, 13. Buradan indirdiğimde burası 4, karşısındaki 9. Buraya h derseniz h kare eşittir 4 çarpı 9'dan 36, yani h 6. Burası 6 ise bunun tamamı da arkadaşlar karşısındaki kenar olan 13. Yani x artı 6 13. O halde x değerim 7 olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Bir diğer örneğim 10. örnek. 10. örnekte arkadaşlar dikkatli bakarsanız 3'e ayrılmış bir ifade var. Yani bu muhteşem üçlüdür. Muhteşem üçlüyse burası ne olmak zorunda? Dik. Ne yaparım? 8'in karesi eşittir 4 çarpı DC derim. 8'in karesi eşittir 4 çarpı DC. 64 eşittir 4 DC. 16 eşittir DC. Burası 16 geldi. Dik üçgen var. Burada arkadaşlar A, 2A, A kök 5 var. Yani 8, 16, direkt x'i 8 kök 5 olarak bulmuş oldum. Sırada 11. örneğim var. 11. örneğimde yine bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende attığım dik tabanı iki eşit parçaya böleceğinden indirdim. 5, 5. Dikin bittiği yer x. O zaman x kare eşittir 10 çarpı 15 diyorum. Yani 150 oluyor. X kare 150 ise arkadaşlar ne olur? 150 25 çarpı 6 olduğu için 25 5 diye çıkar. 6 kök içinde kalır ve x 5 kök 6 olarak gelir. Evet, bir diğer sorumuz 5 10. Arkadaşlar 5 10 sa A 2A A kök 5 yani 5 kök 5. Kuralım neydi? B çarpı C eşittir A çarpı H. Yani 5 çarpı 10, 5 kök 5 çarpı x, 5'ler gitti. X 10 bölü kök 5'tir. Kök 5'i genişletirseniz 10 kök 5 bölü 5 eşittir. 5'leri 2'yi, 5 ile 10'u sadeleştirdin 2. Yani x'in 2 kök 5 olarak geldi.
Bir diğer örneğimiz arkadaşlarım 13. örnek. 13. örneğimde bana demiş ki ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende attığım dik tabanı iki eşit parçaya böler. 8 ise 4 4. 1 4. X'i soruyor. Arkadaşlar burada ben ne yaparım? Bakın dikten dikinmiş. Bunda ne yaparsın? X kare eşittir 1 çarpı 5 dersin. Yani x de kök 5 olarak karşımıza çıkar arkadaşlarım. Evet, yine dikten dikinmiş. O zaman 6'nın karesi eşittir x çarpı x artı 5 deriz. Yani 36 eşittir x çarpı x artı 5. X ile x artı 5 arasında 5 fark var. Yani çarpımları 36 olup aradaki fark 5 olan iki sayı. 4 ve 9. Dolayısıyla x'e 4 verdiğiniz zaman 4 çarpı 9 olur. X değerini böylece 4 bulmuş oluruz. Evet, sıradaki örneğimiz 15. örnek arkadaşlarım. 15. örnekte 6, 8 var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın 6, 8 varsa tamamı 10 olacaktır bunun. O halde burası 10 eksi x'tir. Benim formülüm ne diyordu? Dikten dikinmiş. 6'nın karesi eşittir 10 eksi x çarpı 10. Yani 36 eşittir 10 eksi x çarpı 10. Her tarafı 10'a böldüğümde bunlar gitti. Burası da 3,6 eşittir 10 eksi x geldi. X eşittir 10 eksi 3,6 geldi. Buradan da x'in 6,4 olduğunu buluyorum arkadaşlarım. Bir diğer örneğimiz 16. örnek. Dikten dikinmiş yine. O halde h kare eşittir p çarpı k. Yani 2 kök 5'in karesi, o da 4 çarpı 5'ten 20. X eksi 2 çarpı x artı 2'dir. Yani 2 kare farkıdır. Bu da birincinin karesi x kare eksi ikincinin karesi 4 eşittir 20'dir. Eksi 4 bu tarafa artı 4 olarak geldi. 24 eşittir x kare. 24 neyin karesi? 24 4 çarpı 6 olduğu için 4 2 diye 6 da kök içinde kaldı. X dediğim 2 kök 6 olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, sıradaki örneğimiz 17. örnek. Burada arkadaşlar BFE üçgenine bakarsanız bakın çizdik. 4'ün karesi eşittir 8 çarpı DE'dir. Yani 16 eşittir 8 tane DE. DE eşittir 2. 2'yi bulduk. Büyük üçgende onu da hemen başka bir renkle kırmızıyla yapalım. X artı 4'ün karesi 8 çarpı 10. Yani x artı 4'ün karesi 8 çarpı 10'dan 80.
X artı 4 arkadaşlar 80 neyin karesi? 80 16 çarpı 5 olduğundan 16 4 diye. Bu da kök 5 kaldı. X dediğin 4 kök 5 eksi 4 olarak geldi arkadaşlar. Evet, bir diğer örneğimiz 18. örnek. Bakın A, B, D üçgeninde dikten dikinmiş. H kare eşittir P çarpı K. Yani 16 eşittir 2 çarpı AE. Yani 8 eşittir AE. Buraya 8 dedik. Daha sonra arkadaşlar hemen kırmızı kalemimle size göstermek istiyorum. A, B, C üçgeninde 8'in karesi eşittir 4 çarpı EC. Yani 64 eşittir 4 tane EC. EC eşittir 16 geldi. Bakın bu üçgende A, 2A, A kök 5. 8, 16, 8 kök 5 gelir. Doğru cevabımız 8 kök 5'tir. Evet arkadaşlarım, sıradaki örneğim 19. örnek. Bakın burada dikkat edersek arkadaşlar şurası diktir. Hemen A, D, C üçgenimi göstereyim. Dikten dikinmiş. 8'in karesi eşittir 4 çarpı EC. 64 4 EC. EC 16 geldi. 4, 8 yani A, 2A, A kök 5 yani 4 kök 5, 8, 16 yani A 2A A kök 5 yani 8 kök 5. O zaman arkadaşlar 4 kök 5 yani 4 kök 5'in karesi eşittir BD çarpı DC yani 8 kök 5 çarpı BD. Burası 4 kök 5 çarpı 4 kök 5. Bu da 8 kök 5 çarpı BD. Kök 5 gitti. 8, 8, 16. Bu 4 kere 4 16. 8 ile sadeleşti 2. Yani 2 kök 5 eşittir BD arkadaşlarım. Bana BC'yi sorduğundan BD artı DC yani 2 kök 5 artı 8 kök 5'ten doğru cevabımız 10 kök 5 olarak gelecektir. 20. örneğimde sıra arkadaşlarım. Burada bana demiş ki 4, 5. Bana sorduğu DC bölü yani burası bölü AB'dir. Burada arkadaşlar şu uzunluğa A dersek AF'nin karesi. Şimdi ya da şöyle yapalım. Direkt DC'yi mi soruyor? DC'nin karesi eşittir 5 çarpı 9 artı A.
AB'nin karesi eşittir 4 çarpı 9 artı A. Yani bunları böldüğümde gitti gitti. Karekökünü alırsanız DC bölü AB 5'in karekökü kök 5, 4'ün karekökü 2. Yani doğru cevabımız kök 5 bölü 2. Sıradaki örneğim arkadaşlarım 21. örnek ve Öklit bağıntısının son örneği. Burada arkadaşlarım 4'ü vermiş, 3'ü vermiş, bana AB bölü CD'yi soruyor. Yine buraya AD dediğini düşün. Dikten dikinmiş. Hemen burasının karesi yani AB'nin karesi 4 çarpı tamamı. AB'nin karesi 4 çarpı 7 artı A. CD'nin karesi 3 çarpı 7 artı A. Böldük böldük. Gitti gitti. AB bölü CD karekökünü al 2, karekökünü al kök 3. Payda da köklü ifade kalmasını sevmiyorduk. Hemen eşleniğiyle çarptım kök 3. Daha sonra cevabım da 2 kök 3 bölü 3 geldi arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da sonlandırıyoruz. Bundan sonrakinde dik üçgende dar açıların trigonometrik oranları ve özel açıların trigonometrik oranlarını işleyeceğiz. Daha sonra birim çember ve üçgende alanla üçgenimizi tamamen 9. sınıf kısmını yani TYT kısmını bitirmiş olacağız arkadaşlarım. Şimdilik kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı likelamayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Matematikle kalın.